Videolarının toplam izlenme sayısı yüz elli altı milyonu aşan organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in videolarını reklama kapatarak kaç paradan olduğu ortaya çıktı. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker'in birçok isme yönelik iddialarına yer verdiği videoları izlenme rekorları kırıyor. YouTube'da toplam yüz elli altı milyon izlenmeye ulaşan videolar ile Sedat Peker bir milyon üzerinde abone sayısına ulaşmış durumda. İzleyicilerin merak ettiği diğer bir konu ise Sedat Peker'in YouTube videolarını şayet reklama kapatmamış olsaydı ne kadar para kazanacağıydı. Haber iskelesinde yer alan habere göre dijital yatırım danışmanı Ekim Kaya yayınladığı videoda Sedat Peker'in videolardan ne kadar kazandığını açıkladı. Social Blade verilerine göre videolar seksen nokta yedi milyon kez görüntülenmiş. Her bir görüntülemenin maliyeti üç nokta sekiz dolar ama Sedat Peker kanalını Birleşik Arap Emirlikleri'nde açmış. O yüzden Sedat Peker en fazla seksen bin dolar kazanmış olabilir dedi. Ekim Kaya'nın bu paylaşım üzerinden Peker'in videoları ikiye katlandı ve yüz elli altı milyonu aştı. Kaya'nın tahmini rakam olarak verdiği seksen bin doları da iki ile çarpmak doğru olacaktır. Yani seksen çarpı iki yüz altmış bin dolar para kaybetti. Milyonlarca kişi tarafından izlenen videolarla istatistikleri alt üst eden Sedat Peker YouTube kanalı reklama kapalı durumda. Bu durumda Sedat Peker YouTube'dan hiç gelir elde etmiyor.